Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Solidworks'te yeni başlayanlar için pratik çizimlere kaldığımız yerden son hız devam ediyoruz. Bugün sizlerle birlikte çizim yapacağımız, tasarımını yapacağımız parça bu ekranda gördüğünüz üzere. Dilerseniz gelin çizim sayfamızı açalım. Bu arada çizim sayfamız açılırken hangi yönden çizsek daha mantıklı olur diye düşünelim. Diyorum ki bu yönden çizersek komple şu yönleri. Şöyle biraz radius 25'lerim var benim komple. Bu yönden çizersek bu görünüşten. Şöyle başlayıp şuradaki kanalla birlikte. Ardından katı oluşturalım. Hatta buraları komple bir daire bütün olarak katı oluştururuz yarısını. Daha sonra buraları 15 mm kesme işlemini gerçekleştirir. Birinci aşama olur, ikinci aşama olur, üçüncü aşama, maksimum 4 aşamada parça sizlerle çizmiş oluruz sizlerle birlikte. Hemen ön düzlemden çizimimi açıyorum. Parçama bakıyorum. 115'e 55. Nasıl başlayalım? Radius 25 var. İlk başta parçanın yarısını çizip aynalama yapabiliriz. Direkt şuradan bir eksen çizgisini ben çiziyorum. Ardından 55 mm ölçüsünü verelim. 55 mm'yi verdim ve radius 25'ti. Radius 25 dönüp tam tur olacağı için çap 50 mm oluyor. Bunu ayarlamış olduk arkadaşlar. Şimdi parçaya tekrardan bakalım. Şu alt kısımdan başlıyorum. Düz bir çizgimi çektim. Bir daha bakıyorum. Evet. Şöyle bir çizgim var. Şöyle bir çizgim var. Ardından şuradaki çizgimi aslında biraz daha uzatabilirim. Hatta ölçendirmeyi verelim. Daha tanımlı olur. Şu iki çizgi arası tam şöyle yaparsanız arkadaşlar. Daha önce bunu daha önceki videolarda söylemiştim ama bir tekrar amaçlı tekrardan üstünde duralım. Ölçendirme komutuna girdim. Direkt bu çizgiyi tıklarsınız. Sağ tarafa açtığınız zaman sağ tarafa ölçendirme kaymaz. Eksen çizgisi olduğu durumlarda geçerli bu arada. Diyorum ki bu çizgiyle bu eksen çizgi arasındaki mesafe. Sadece yapmam gereken mouse sağa doğru kaydırdığım zaman bana aynalama düzlemiymiş gibi davranıyor eksen çizgim. Yani aynalama yapacağımı varsayıyor. İster böyle verirsiniz, ister şu iki çizgiye tıklarsınız, mouse'u yana doğru kaydırırsınız. Dersiniz ki tam ölçüyü verirsiniz. Sıkıntı yok. Otomatik olarak 115'in yarısına bölmüş oluyor zaten. Ölçü ne olursa olsun hiç fark etmez. Tekrardan başlayalım. Şurası 10 milimetreymiş. 10 milimetreyi de buradan da verdikten sonra bakıyorum. Şurası 30 milimetreymiş. Şu üst noktamda şurası 30 milimetre. Tamam. Orayı da yazdık ve şurası şu çizgimle şu yani çizgim diyorum, özür dilerim. Şu noktamla şu eksen çizgi arası da 90 milimetre. 90 milimetre de yazmış oldum.
Şuraları oluşturmuş oldum. Şimdi buradan böyle uzun bir çizgi devam ediyor. Şöyle. Ve tekrardan şurayı buluyorum ben fazlalık kısmını. Parçama tekrardan bakıyorum. Ya 55 milimetre bu arada şu üst noktadanmış. O yüzden şuradaki 55 milimetreyi ben siliyorum. Şuraya bir nokta attım dairenin tam teğetlik noktasına. Dedim ki şurayla şu nokta arası mesafesi 55 milimetre. Evet, şimdi oldu arkadaşlar. Ve eksen çizgimi uzatıyorum. Yukarıya doğru eksen çizgimi uzattım. Dedim ki bana burayı buda, burayı da buda, burayı da buda. Tamam. Parçama geldim, baktım. Başka bir şey var mı? Yok. Ben bunları olduğu gibi aynalama işlemini gerçekleştirebilirim şu an. Objeleri aynala kısmından aynalanacak objem bunlar. Şu 1, 2, 3, 4, 5 tane çizgim var. Hangi çizgi etrafında? Bu çizgi etrafında aynala. Ardından katı oluşturma komutuma giriyorum. Ve 50 milimetre orta düzlemde katı oluşturuyorum ve parçamı onayladım. Şimdi parçama tekrardan bakıyorum. Şu yanları kesme işlemini gerçekleştirebiliriz. Bunları yapalım, aralardan çıksın. 30 milimetre genişliğinde, 7 milimetre derinliğinde. Tamam. Nasıl yaparız? Şuradaki düzlemleri çizim dik baktım. Buradaki düzlemleri çizim açtım. Gene aynalama işlemi yapacağımı varsayıyorum. Yine merkez çizgimi attım. Dedim ki şu orta noktadan şuraya şöyle gel. 30 milimetre. Tamam. Şuradaki genişliğim de 7 milimetre olacaktı benim için. 7 milimetre oldu mu ideal. Ardından aynalama komutuna girdim. Şu objemi komple bu çizgi etrafında aynala dedim. Ardından unsurlar bölümünden kes. Nereye kadar? Tümünden kes. Perspektif bakıyorum. Parçaya bakıyorum. Tamamdır. Orayı da kesmiş olduk. Şimdi şuradaki 16 milimliği ayarlayalım. Şuradaki 16 milim genişliği ayarlayalım. 16 milim 15 milimetre derinliğinde. Tamam. Bu düzleme dik baktım. Çizimimi açtım. Tekrar parçaya bakıyorum. Nereden itibaren başlayacak? 30 milimden itibaren başlayacak. Şimdi şuraya bir tane çizgi atıyorum. Yani yardımcı olarak bir çizgimi oluşturuyorum şöyle yatay bir şekilde. Ardından alt çizgimle şurasındaki mesafe 30 milimetre. Tamam. Seçtim, onayladım. Ardından yeniden bakıyorum.
Tam şu ortadan geçen şuradan şöyle merkez çizgimi oluşturuyorum. Tekrar bir tane daha. Ardından merkez dikdörtgeni aldım. Şu yönden şuraya doğru çizim işlemini gerçekleştirdim. Bunun buradaki genişliğine bakıyorum. Buradaki genişliği 16 milimetre. 16 milimetreyi yaz, pardon 15 milimetre. 16 milimetre burasıydı. Özür diliyorum. 16 milimetre de burayı yazdım. Ardından objeleri kes. Ama boydan boya değil. Ne kadar kesme işlemi yapacağım? 15 milimetre kesme işlemi yapacağım. Kör bir şekilde 15 milimetre kesme işlemini gerçekleştirdim. 15 milimetre kesme işlemini gerçekleştirdim. Hatta onu şöyle yapabiliriz. Çizimi düzenledim. Tekrardan. Çünkü şurada var ama 45 milimetreye kadar uzanan 15 milimetre doğru zaten burada. Şöyle uzatabiliriz bu çizgimizi. Şöyle uzatalım. Şuradan ve ardından diyorum ki şu çizgimi bana yardımcı olarak yap. Yani bu çizgimin büyük olmasının hiçbir önemi yok. Şimdi aradaki farkı anlayacağınız demek istediğim buydu. Yani isterseniz teğetlik yaparsınız o çizgiyi, buna göre bir 0-0 kesersiniz. İsterseniz de böyle ana kritik yeri alırsınız. Şuradaki ölçüyü alırsınız. Burasını büyük olarak kesersiniz. Sıkıntı yok. Şimdi ben bunu aynalamak istiyorum. Bu düzlemde benim aynalama düzlemim tam ortadan geçiyor. Ardından aynalama komutuna girdim unsurlar bölümünden. Dedim ki düzlem otomatik olarak seçili. Buradan parça yazan kısmı oka tıkladım. Dedim ki şu en sondaki işlemi aynala. Onayla. Bakıyorum aynalandı. Başka eksik bir şey kaldı mı? Hemen parçamı kontrol edelim. Şuradan biraz görüntüyü güzelleştirelim. Gölgelendirmeyi kapattım. Parçaya bakıyorum. Eksik bir şey var mı? Unuttum. Herhangi bir şey var mı? Yanlış bir şey var mı göze batan? Başka bir şey yok. Bu parçamızı sizlerle birlikte çizimini yapmış olduk arkadaşlar. İlerleyen videolarda birçok içerik gelecek. NX programına ait, TopSolid programına ait, Mastercam, Catia programına ait hepsi çalışmalarımız devam ediyor. Bunu bilgilendirmek istedim. Çünkü birçok özellikle Catia programı çok istek var. Sadece takipte kalmanızı istiyorum ve bana güvenmenizi istiyorum. Hepsi yakında kanala gelecek. Her kesime hitap eden bir kanal yaratmaya çalışıyoruz. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa Mert ile Tasarla alttan tire Instagram hesabından bana her türlü videolu, sözlü, yazılı şekilde ulaşabilir. Her türlü sorunuzu bana sorabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu beğenip yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.